Artık şu arabaya ufak ufak yaklaşalım mı?
Hadi başlayalım artık.
Yaklaşalım değil mi? Peki. Bu arabaya biraz yaklaşıyoruz. Ee, bir bay arkadaş, bir tek bay arkadaş zaten. Sana sorayım. İsminiz neydi beyefendi?
Belki.
Berke. Berke boy ne kadar?
yüz seksen dokuz vardır.
Tamam. Şimdi Berke. Berke değil mi?
Evet.
bir seksen dokuz. Kilo kaçtı Berke?
yüz yirmi var.
At kafadan yüz.
yüz yirmi vardır.
yüz yirmi maşallah.
Eyvallah hocam.
yüz yirmi kilogram.
<laughs>
Şimdi ben Berke'ye diyorum ki artık bir seksen dokuz boy yüz yirmi kilo değilsin. O da diyor ki nasıl yani hocam? Kilo mu verdin? <laughs> Yok. Kilo vermedim. Ne oldum biliyor musun?
Ne oldu hocam?
Şu oldum. bin yüz elli kilo. Boy dört metre yirmi santimetre. En bir seksen. Hadi yanlarına yazıyorum. Kilo, boy, en. Belki artık busun.
Süper.
Kilo derdin kalmadı. Sorarlarsa bin yüz elli dersin. Relax ol. Şimdi sen busun ya. Sen busun. Bir züccaciyeci dükkanına gireceksin ve hiçbir şey kırmayacaksın ona göre. Nasıl?
Süper hocam.
Süper değil mi? Olacak şey mi? Arkadaşlar şöyle bir hissiyat düşünün. Evde geziniyorsun. Senin eline bir tane rulolanmış taban halısı versem, boyu da iki metre. Böyle kucağında tutsan, tutmuşsunuzdur hepiniz değil mi? Halı kilim gibi bir şey. Onunla evde gezmeye kalksan, değil mi? Ne biblo kalıyor, ne mobilya kalıyor. Neden biliyor musun? Sen sanki elinde o yokmuş gibi hareket etmeye kalkıyorsun. Oysa artık boyutların değişti. Ben seni bir hafta evde onunla gezdirirsem, şu anlıyorsun ki her yere girilmiyor böyle. Şimdi baktın kapıdan geçeceğim, böyle gidiyorsun, bu buradan geçmez baba diyorsun, yan dönüyorsun, yan yan çıkıyorsun. Yani boyutlarına bir zaman sonra alışıyorsun. Şimdi yeni boyutlarınızı yazdım. dört yirmi boy, bir seksen en, bin yüz elli kilosun. Nasıl boyut? Baba bir boyut değil mi? O küçücük gördüğün arabalar var ya, işte bu. Şimdi gireceksin bir yerlere, çıkacaksın. Oraya girer mi, girmez mi? Buradan döner mi, dönmez mi?
Sana bunu anlatacağız. Hissettireceğiz. Bir hata yaptığın zaman durduracağız. Diyeceğiz ki bak bu buraya girmez. Ya da girer. Durmaz, durur. Eşlik edeceğiz sana. Yeni boyutlarını sana anlatacağız. Sen de alacaksın o koca boyutları. Yollarda dolaştıracaksın, getireceksin, dar yerlere sokacaksın, çıkaracaksın. Becerirsen tamam. Beceremezsen haydi bir daha. Anlaştık mı burada da? Şimdi bu boyutları e, şöyle düşünün. Evet, kucağıma halıyı aldığım zaman gözler gene benim gözlerim ama burada dört metre yirmi santim de arkaya doğru bir uzunluğum var. Artık oraları çok iyi göremiyorum. Çok iyi göremiyorum. Bunları görebilelim diye özel gereçler var. Nedir bu gereçlerin adları biliyor musunuz? Evet, dört gerek olanlar. Sizden gelsin cevap. Sessizlik. Neydi? Kuzuların sessizliği. Aynalar desem olur mu? Olur değil mi? Bir takım yerlere aynalar koymuşlar. Hani sen nasıl gidiyorsun böyle makyaj yapacağın zaman bakıyorsun, boyuyorsun, ediyorsun. Niye kullanıyorsun onu? Ya göremiyorum kendimi ondan. Burada da göremediğin yerleri görmen için aynaların var. Bir de önemli bir konu koltuğun.